Person move there, photographer stay there.
No. No. We all have to work, not just we all
We are all people.
By you.
Komutanım sadece bize söylüyorsunuz. Yani ama sizin yaptığını yapıyorsunuz ama.
Benim Hayır bakın Ama bu durum içerisinde biz buradan görüşemeyiz.
Sakin olun. Arkadaşlar.
Relax. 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 Relax.
Arkadaşlar sakin olun. Lütfen sakin olun.
Camera out of my hair.
Lütfen sakin olun.
Lütfen. Lütfen sağ tarafa gidin. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen.
Şu adamı alır mısınız? Şu adamı. Gördünüz mü? Şu adamı alır mısınız? Lütfen şu adamı alır mısınız?
Ha, konuşalım. Konuşalım. Konuşalım.
Arkadaşlar.
Gördün mü?
Bağırarak
Arkadaşlar sakin olun.
Gördün mü?
Lütfen sakin olun.
Gördün mü abi? Atamaz burada.
Tamam tamam.
Tamam.
Ya
Ya yumruk attı, yumruk.
Arkadaşlar.
Adam yumruk. Yumruk attı ya.
Görmedik tamam.
Anlamadan konuşmayın. Anlamadan konuşmayın.
Adam
Anlamadan konuşmayın. Anlamadan konuşmayın. Bana ne?
Ama bakın kurallar
Tamam, tamam, tamam.
Anlıyorum,
tamam, ama kavgaya gerek yok yani. Ya. Tamam, alacağız. Tamam. Ben ben sizi anlıyorum. Ya o iki bakar dinlemez yani.
Tamam, tamam, tamam.
Ya gördüğünüz gibi iki seçenek var insanlara. Biraz da size yardımcı olun bana, bana yardımcı olun.
Gönder arkadaşlar.
Geçirdiği kazaya rağmen ekselanslarının Türkiye'ye olan seyahatini e, iptal etmemiş olmasından dolayı kendisine e, doğrusu şükranlarımı sunuyorum. Bu ziyaret Sayın Gates'in Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı görevini yürüttüğü sırada gerçekleştirdiği ilk Türkiye ziyareti olması, bölgesel anlamda öne çıkan Kosova'nın bağımsızlığı ve Türkiye'nin terörle mücadelede Irak'ın kuzeyine yönelik olarak başlattığı kara harekatı esnasında gerçekleşme sebebiyle de ayrı bir önem taşımaktadır. Türkiye'ye yaptığı bu ziyaret sırasında Sayın Bakan ile gerçekleştirmiş görüşmede ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin mevcut durumu, askeri, savunma sanayi ve teknoloji arası alanlarındaki işbirliği faaliyetlerini, NATO A B ilişkilerini ve terörizmle mücadele konusundaki işbirliğimizi ele almış bulunmaktayız. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin önemli bir müttefiki olmasının yanı sıra, ülkemizin NATO üyeliğine en büyük desteği veren ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyonunda geçmişten günümüze yoğun bir işbirliği içerisinde bulunduğumuz büyük bir ülke olması sebebiyle de önem taşımaktadır. Sayın Başbakanımızın beş Kasım iki bin yedi tarihinde gerçekleştirdiği Amerika Birleşik Devletleri ziyareti esnasında Sayın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile yaptığı görüşme, terörle mücadelemiz açısından önemli bir dönüm noktasını teşkil etmektedir. Başta Sayın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve Sayın Savunma Bakanı olmak üzere ortaya konulan siyasi irade ile P K K terörü her iki ülke arasından ortak düşman olarak kabul edilmiş, terörizmle mücadele konusunda mevcut işbirliğinin geliştirilmesi kararlaştırılmış ve P K K terör örgütüne yönelik olarak istihbarat paylaşım süreci böylece başlatılmıştır. Bugüne kadar çeşitli vesilelerle ifade edildiği gibi başlatılan kara harekatının maksadı P K K terör örgütü mensuplarına etkisiz kılınması ve bölgedeki örgütsel altyapının kullanılmaz hale getirilmesidir. Yaptığımız bu harekatın yalnızca Türkiye'nin değil, Irak halkının güvenliği ve bölgenin istikrarına da katkıda bulunacağına inanıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin başta P K K terör örgütüyle mücadele olmak üzere uluslararası platformda sağladığı desteğin Türkiye açısından büyük önem taşıdığını bir kez daha belirtmek ve sizlerin de huzurunda Sayın Bakan'a bu konuda da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Our nations have a very broad and a very strong bilateral relationship, especially on defense matters. We are grateful for Turkey's prominent role in Afghanistan and also in Kosovo, and we continue to look at ways the United States can help the Turkish military modernize its force.
Yine teröristlerle mücadele ediyoruz diye
Terrorist uh, training camps um, uh, on the Pakistani side of the Afghan border. And um, we realize that Pakistan is a sovereign government, and what we do uh, on the Pakistani side of the border is done uh, strictly in concert and with the approval of the, uh, of the uh, Pakistani government.
Nasıl buldun?